Kılıç tamam. otuz beşin başına döndük. Şu an bu Ancient Metal'la aynı. Tamamen. Eşya tamiri yapmak lazım. Onları bir halledelim. Burada orlar pişmiş. Onların X P'sini alayım. otuz altı seviyeyiz. Mitriller evet on altı tane. on beş tane daha lazım. Şuradan bir tane copper'ı böleyim. Çapayla site'ı tamir edelim. Bunları da yakında demire geçiririz. Böyle kalmaz. Tamamdır. Şöyle koyayım şunu. Tamir edilecek çok şey var. Bir tane Warhammer'ı maalesef kırdık. Savaşırken. Tamam arkadaşlar, problem yok. Etrafa bakayım bir. Bu arada şey aklıma geldi. Bizim köylü zombi kesmemiz lazım. Kesin ihtiyaç bu. Köylü zombilerden patates falan filan düşüyor. O yüzden. Şuradan yüz ver bakayım. yüz yüz. Sharpness tamam. Yani ganimet daha iyiydi de bu da olur. Az kaldı. Yakında dupe yapacağız. Yani kopyalama, item kopyalama yapacağız. Bir tane antik metal, metal ok bulmuşuz. Şöyle koyalım. Çoğu torcu yemişiz. Şöyle yapalım o zaman. Burada biraz var. Bunları dönüştür. Aynı zamanda kütükleri de pişirelim. Onları da torç yapalım. Odun kömüründen. İşte koyayım şunları. Geldiğimizde odun keseceğiz. Garanti. Me. Bakıyorum aynı roja var mı diye. Varsa gidip keseceğim. Birazcık balkabağı suyu yapayım. Balkabağı çorbası. Balkabağı çorbası olayını bırakmamız lazım artık. Enderman'e bakmadan şöyle bakayım. Tamam, normal zombi. Cebi yok, cebi yok. Şöyle meşale yapalım gerisiyle de. dört on altılık çıktı, zar zor yaptık kalanla. Sıkmaya çalışıyor, sonra hareket ediyor. Bir dakika. Tamam tamam. Nereden sıktığını buldum. Bunların altından sıkıyorlarmış. Önemli değil. Evet, şu çubukları koyayım şuraya. Bu site'da Ho'yu koyacağız giderken. O sırada ben gündüz olana kadar birazcık taş basamak yapacağım. Biliyorsunuz yolumuz bok gibi. O yüzden. Bu arada arkadaşlar bugün elektrik gitti sabah. Umarım tekrar gitmez. Yani ilk video kaydını otuz dokuzuncu pardon otuz sekizinci bölümü aldım kaydını. Şu an otuz dokuzuncuyu alıyorum. Umarım elektrik kesilmez. Çünkü yoksa tüm yaptıklarım çöpe gidecek. Kötü bir şey. Yani tek oturuşta iki bölüm çekiyorum. Orta uzunlukta video olarak yayınlıyorum. Tek de uzun olarak yayınlamaktansa. Böylece video devamlılığı sağlanıyor. Biraz ekmek yiyeyim. Bu çapaları yerine bırakıyoruz. Ondan sonra gidiyoruz. Evet, iskelet sıkabilir diye koştum orada bilerek.
Kemik bile atmadı. Bakalım sıkıntılı olan ekin var mı? Hepsi normal gibi arkadaşlar. Hepsi normal gözüküyor. Şimdi gidelim. Bu arada ben video dışında şu MiTE'daki fall damage'ı test edeceğim. Kaç bloktan atlayınca ölüyoruz? Kaç bloktan atlayınca hayatta kalıyoruz gibisinden. Onu bir hesaplamak istiyorum. Ruh kumu olayını çok merak ediyorum. Bak beş bloktan düştüm, fall damage almadım. Onun bir olayı mı var acaba? Ruh kumunda niye öyle oldu? Şu zırhlara bakayım ben de. Evet, şapka tamir edilecek. Onun dışında tamirlik bir şey yok. Evet, burada biraz oturak var. Alayım. Daha çok oturak yapalım. Kırmızılara ben deve örümceği diyeceğim. Ve de karadul. Karadul daha mantıklı. Kırmızı örümcek biraz tuhaf oluyor. Ama bu normal ev örümceklerinin de kırmızısı var yani. Siyah oluyor, kırmızı oluyor, sarı oluyor. Değişiyor. Kırmızı örümcek de var yani, ben gördüm. Bir de grimsi olanlar var işte. Onlar arada çıkıyor. Gerçek hayattan bahsediyorum bu arada. Arachnofobiyan olunca hepsini çok iyi biliyorsun. Öyle diyeyim size. Neyse ki çoğunlukla aştım bu korkuyu. Artık o kadar da korkmuyorum. Şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Burayı da bu şekilde tamamladık. Buraya daha kırk sekiz basamak falan lazım. Daha çok iş var. Şimdi bu kazmaları tamir edip bol bol kazacağım. Başka çare yok. Yolu hazırlarken çok şey gitti. Yemek gitti. Çok fazla git gel yapmamak için şimdi kazma hazırlıyorum. Tamir vakti. Gerisini koyalım şöyle. Hadi gidelim Nether'a. Bu lav akan taraftan gidelim. Şöyle kazayım işte. Bir de bir elime blok alacağım. Lav çıkarsa diye. Bu arada kazma hızı olarak arada çok fark var. Pickaxe'le diğerinin. Aa, altın var. Güzel güzel. Şuraları ışıklayayım bir. Altını bununla alayım. Bu arada Nether'da çok fazla çıkıyor sanki normal dünyaya göre. Ben mi öyle düşünüyorum? Bilmiyorum da. Tamam. on bir tane. Evet, lavuklar doğuyormuş. Savurmalıyı ver.
İndirdik onu. Tamam. Şöyle bir ışık koyalım. Bir de domuz adam var. Kılıcı ne pikselli gözüküyor lan öyle. Gel lan şuraya. Evet, şöyle köşeye geçtim. Arkadaşları var, kötü haber. Evet, evet, evet. Kaç. Geliyor, geliyor. Evet, bırakmış gibi yapıyor. Gel, gel. Vuramayacaksın zaten. Gel. Evet, bir tanesi de burada. Ve daha çok altın var. Salağa mı yatıyorsun? Gelsene lan. Biraz sürü gibi geliyor. Evet, üç tane geliyor. Kendime lurluyorum onları şu an. Oltalıyorum. Şöyle. Evet, diğer avanaklar da geliyor. Lan! Mal mısın? Vurdu bir tane. Evet, kazmayla geliyor. Pozisyonumu aldım. Gel bakayım. Bir tane daha vurdu. Beş buçuk canımız kaldı. Ama başka yok gibi. Bu kadar. Bunları kapat. Kapansana lan. Bir de arkamızdan Fire Elemental'la uğraşmayalım. Tamam, burada altın var. Mitrilli lavuk burada. İndirelim. Şöyle spamlanma ya. Şöyle spamlanma acı. Bu ne amına? Dümdüz iniyor. Çok sinir bozucu. Hani solucan gibi spamlanması sinir bozucu. Böyle spamlanması daha da sinir bozucu. Bu arada odağımızı çok kaybettik. Evet. Dümdüz dört tane altın varmış. Başka da bir şey yok. Odağımızı çok kaybettik abi. Ama bir sürü altın topladık. Orası da yalan değil şimdi. Yani şeyden daha hızlı kazıyor. Warhammer'dan daha hızlı kazıyor. Orası kesin. Çok severim. Zehirlemedi lan. Neyse, afiyet olsun. Devam. Şu an olduğum yerde zaten bir tehlike yok. O yüzden yedim. Şu iki demir kazma bitince bir aşağı kazıp bakayım neler var. Neler yok. Bakalım bir kontrol edelim. Kazarken bir blok lav çıktı. Kapadım.
Biraz etrafa bakalım şimdi. İlk olarak burası bana çok tanıdık gelmedi. Ama gezmeye değer buluyorum. Tanıdık bir şey görürsem giderim. Azıcık gezelim. Altın var. Tamam, düz gideceğiz ya. Şurayı işaretleyeyim de şöyle. Saçma sapan kaybolmayalım. Çok ileri gidemeyeceğim. Yemeğim az. Güzel, gaz yok. Şöyle bir tane daha koyayım. Ya buraya yaramaz. Yine bir pillar çekeyim şuraya. Kaybolmayalım. Orası ne? Bir dakika. Biraz ilerleyeyim. Tamam, bu tarafta yok. Git başımdan. Gitmiyor, döveceğiz illa. Peki, gel bakalım. Arkadaşlar kötü haber. Bu tarafta bir şey yok. Kaç. Tamam tamam, eve gidelim. Çok yiyeceğimiz yok. Savaşa fazla dayanamayız. İki gapple var. Barışçıl bir şekilde dönelim. Taş golem korudu var ya. Uy uy, çok yaklaştık. Tamam tamam, kaçtık. Şu tarafa bakayım bir. Oraya bakmadım galiba. Burada glowstone var. Bir sürü kuars var. Biraz yan taraflara bakmakta da fayda var. Burada bir şey gaz doğdu. İçinden geçti. Evet. Düşündüğüm gibi olmadı. Koşsam daha iyi olur. Şöyle yanlamasına yapayım. Zikzak. Zikzakı sakın unutmayın. Hayat kurtarır. Tamam, bıraktı. Arkadaşlar kötü haber. üç yüz dört yüz blok boyunca hiçbir şey yok. üç yüz dört yüz blok boyunca boş. O deliklere düşersek G G zaten biliyorsunuz. Yine bulamadık. Git lan sen de. Ulan vuruyorum vurmuyor kodumun oyunu. Öl artık. Bu tarafta değildi. Geri döneceğiz. Ve yoldaki deliklere bakarak. Dikkat ederek. Koş koş. Magmalar dört beş blok zıplıyor. Yakalar her türlü beni.
Hmm, ne yapsam? Tamam, şöyle indim. Tetiklenmedi, güzel. Şöyle hiç gapple harcamadan dönsem harika olur. Tamam, şurası dönüş. Tamam, baktık üç yüz dört yüz blok boyunca bir şey yok. Eve dönebiliriz. Yani anlayacağınız farklı yönden gideceğiz. Buralardan bir cacık olmaz. Sadece kuarts falan kazmaya geliriz buralara. Onun dışında iyi haber, hiç Golden Apple harcamadan keşfetmeyi başardık. Kazmaları koydum şuraya. Bir sürü altın topladık. on beş tane. Bunlarla bir sürü gapple yapacağız. Evet, dönüşte lapis lazulileri hüpleteceğim demiştim. Alalım onları. Daha ileride yok. Şöyle yapalım. Köşedekini alamıyorum. Aldım. Tamam. Bir on altı. Fena değil. Arkadaşlar şunu unutmayın. Gusülden daha önemli bir şey yok. Almazsanız benim gibi Nether kalesi bulamazsınız böyle. Evet, malnourished olmuşuz. Ver bakayım bir tane pumpkin soup. Tamam, envantere bir fix atayım. Sonra videoyu bitirelim. Buralarda dolmuş ki anasını satayım. Şöyle yapalım. Tamam. Gel sen de. Tamam, şu yayı fırlat. Kemiği kalsın bizde. Bir sürü altınımız oldu. O bayağı iyi. Videoya girdiğimiz an tarlayı kontrol edeceğiz. Bu arada ışık taşı kozlarını daha iyi koyacak bir yer yok. Buraya koydum. Şunları eritelim. Evet, bu şekilde. Ve dört tane daha demir kazma yapacağım. Daha çok maden arayacağız. Son olarak üstündekileri bir tamir edeyim. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bölümde çok da bir şey yapamadık. Nether'da gezdik. İşte mitri topladık biraz. Öyle, bu arada balkabağı yetişmiş, ucundan gözüküyor. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.